İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi telefonlarında ekran bölme ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, son uygulamalardan herhangi bir uygulamanın üzerine basılı tutarak ekran bölme kısmını açabilirsiniz. Bu şekilde ekranı ikiye bölebilir. Başka bir uygulama daha buraya ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ekranların boyutlarını ayarlayabilirsiniz. İsterseniz de uygulamaları buradan küçük pencere olarak açabilirsiniz. Bunları, bunların boyutlarını buradan ayarlayabilirsiniz. Eğer istediğiniz uygulama bunun gibi ekran bölme ve küçük pencere olmuyorsa bunun için ayarlar kısmından öncelikli olarak telefon kısmına giriyoruz. Buradan M I U I sürümü veyahut O S sürümüne basıyoruz. Bu şekilde geliştirici seçenekler açılacaktır. Ardından ek ayarlar, geliştirici seçenekler, uygulamalarla ilgili ayarlar var. Buradan etkinlikleri yeniden boyutlandırmaya zorla kısmı var. Bunu açtığımız zaman normalde ekran bölme ve kayan pencere özelliği aktif olmayan uygulamalarda da bu özelliği bu şekilde kullanabilirsiniz.